Evet, U12 maçımızda Gümüşsuyu Spor Rüzgarlı Bahçe maçından sonra oyuncu röportajlarımız devam ediyor. Şu an takım kaptanımız Ensar ve İlyas'la beraberiz. Kaptanım, maç nasıl geçti? Maçla ilgili yorumunu alabilir miyiz?
Güzel geçti. İlk maç olduğu için heyecanlıydık. O kadar da iyi oynayamadık. Daha iyi olacağız. İnşallah şampiyon olacağız.
Attığın golü bir anlatır mısın? Yine klasik çalışımız pozisyonda herhalde sol kornerden başlangıçta olan bir gol oldu.
Fatih Hoca'nın dediği taktikti. Eymen'le denedik. Eymen bana çıkardı. Ben de vurdum, gol oldu.
Evet. Peki yani ilk maç heyecan nasıldı? Yani ilk başından sonuna kadar mı heyecanlı yoksa maçın başında bitti mi heyecan, nasıl geçti? Yani o heyecanlı.
Maçın başında bitti heyecanım.
Maçın başında hakem düdüğü çalmasıyla bitti mi?
Evet.
Evet İlyas'cığım, sen ne düşünüyorsun maçla hakkında yorumun?
Şimdi maç aslında biraz iyi girdik maça fakat heyecandan dolayı biraz kötüleşti yavaş yavaş. Yani heyecan da baskısıyla maçta biraz kötü oynamaya başladık. İşte paslarımız geçmedi. O şekilde yani.
İlyas, sen de gol pasını verdin diye hatırlıyorum ama yanlış mı söylüyorum?
Yok, ben vermedim.
Sen vermedin. Peki ileriki maçlar için ne düşünüyorsun?
Ya bu maç biraz, evet, ilk maçın heyecanı olarak biraz farklı geçti ama ileriki maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum. Antrenmanlarda daha sık sık çalışacağız, mücadele edeceğiz, daha iyi olacağımıza inanıyorum.
Tamam yavrum. Başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, U12 Rüzgarlı Bahçe Gümüşsuyu maçından sonraki röportajlarım devam ediyor. Şimdi takımın golcüsü Ahmet Mehmet'le beraberiz. Yanında Yiğit. Ahmetciğim, sen de başlayalım. İki gol attın. Golle ilgili düşüncelerini, maçla ilgili yorumunu anlatır mısın?
Yani güzel bir maçtı. Çok pas geldi. 2-3 tane gol kaçırdığım oldu ama iade ettim. Güzel bir maçtı, eğlenceli. Ben eğlendim maçta ama bazıları eğlenmemiş olabilir ama yani bana göre eğlenceliydi.
Peki attığın gollerle biraz anlatabilir misin? Nasıl oldu pozisyon?
Attığım gol bir tanesi Yiğit arkadaşımız pas attı. Sol köşeye 96 vurdum hocam, gol oldu.
Öyle oldu. Peki nasıl idmanlarınız nasıl geçiyor?
Güzel hocam. Güzel yani hocam.
Takımda uyumunuz nasıl?
O da güzel hocam.
Gelecek maçlar için ne söyleyeceksin?
Gelecek maçlar için yani bunları böyle devam edersek şampiyonluk maçlarına kadar çıkabiliriz. İnşallah da çıkabiliriz.
Teşekkür ederim.
Yiğit'ciğim sen de orta sahada bayağı enerjik kattın takıma, mücadele ettin. Bir gol pasını Ahmet'in sen verdin. Senin düşüncen nedir maçla ilgili?
Evet hocam, ilk maçımız olduğu için biraz heyecanlıydık. Gol geldikçe heyecanımız azaldı hocam. Tık tık yükseldik hocam. Dakikalar geçtikçe heyecanımız şey oldu hocam. Nasıl desem? Azaldı hocam.
Evet, zaten bir başta biraz tutuk başladı. Sonra da dediğiniz gibi oyun olarak güzel.
Hocam iki tane de şut kaçırdım.
İki tane şut kaçırdı, evet. Peki sen gelecek maçlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Böyle devam ederse hocam, kendimizi biraz daha geliştirirsek şampiyonluğa kadar şeyimiz var hocam. İlerleyebiliriz.
Tamam, tebrik ediyorum sizi tekrar. Başarınızın devamını diliyorum. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Videolarımızın devamını hep beraber izleyeceğiz. Teşekkür ederim.